Pek çok yer bilimci arkadaşın yayınlar noktasında filtreleme temelinde manyetik haritalama alanı ile ilgili bilgi edindiğini fakat yayınlarda yazılım noktasında çok fazla yani yazılım konusuyla ilgili çok fazla bir tecrübeye, ön bilgiye sahip olmamaktan kaynaklı olarak verilen yayınların bu itibarla önemli kafa karışıklıklarına neden olduğunu ifade etmemiz mümkün. Ben bu noktada Geosoft'un Oasis montaj paketinin önemli bir noktada yer aldığını, yani bu tarz yayınları ele almadan önce bu yazılımın kapabiliteleri odaklı imkanınız söz konusu ise yazılım üzerinden filtre uygulamalarını uygulamalı olarak ele almanız ya da bir imkan söz konusu değilse, böyle bir imkanınız yoksa bu mantıkta yayın ya da yayınları takip etmenizin yani bir ön bilgi açısından önemli olacağını özetleyebilmem mümkün. Evet, yani çünkü bir ön bilgi olmadan verilmiş bilgiler, bu alanda verilmiş bilgiler pek çok arkadaşta hiçbir anlam bu yönüyle ifade etmeyecek. Bu şekilde ifade etmem mümkün. Bu noktada bir yayın var. Bu yayını tamamlayıcı olması itibariyle ilgili çevrelerin ihtiyaçları doğrultusunda paylaşmaktayım.